Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Ben Gülşah. Bugün sizlerle birlikte alışık olmadığınız bir yerdeyiz. Çünkü tripod aldım. Yataktasınız şu anda arkadaşlar. Yani kamera sallanıyorsa ki umarım sallanmıyordur. Şu an sallandı. <laughs> Ee, o yüzden böyle biraz yavaş hareket etmeye çalışacağım. O yüzden yani biraz robot gibi görünebilirim. Her neyse, şu anda sorunumuz bu değil. Bugün sizlere lisede yapıp pişman olduğum şeyleri anlattığım bir video çekiyorum. Umarım beğenerek izlersiniz. Ama videoya geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Yarın vlog çekeceğim. İster misiniz? Gerçi siz bunu izlediğinizde ben çekiyor olacağım. Evet. İster misiniz, istemez misiniz? Bunu yazın. Çünkü ona göre başka bir video düşünmem lazım. Siz bunu yazın bir tamam mı yorumlara? Vlog istiyoruz, istemiyoruz, izleriz, izlemeyiz. Neyse o zaman videoya başlayalım. İlk pişman olduğum şey arkadaşlar, yanlış arkadaşlıklar kurmam. Maalesef. Ya bu hepinizin başına gelecek büyük ihtimalle ama benim sanki biraz daha ağır geldi gibime geliyor. Şu şekilde ki ben lisenin başında çok güzel arkadaşlıklar edindim ve muhteşem gidiyordu. Fakat bir süre sonra bana en yakın arkadaşım olarak gördüğüm çocuk makas fırlattı. Evet, makas fırlattı benle arkadaşıma. Sonra sinir krizi geçirdi. Panik atak falan oldu. Bir şeyler oldu. Nefes alamadı. Ölüyordu. Ve ben de hani dedim ki artık konuşmayalım. Yani sonuçta bana makas fırlatmış biriyle ben konuşamaz. Bu birinci yanlış arkadaş seçimi. İkincisi de hani çok güveniyorsunuz, sırlarınızı insanlara veriyorsunuz, tamam mı? Ve bir anda küsebiliyorsunuz. Gerçi benim böyle bir sorunum olmadı. Küstüm fakat sırrımı bir insan insanlara yaydıklarını duymadım. Ama kötü bir insan olsalar da yayacaklarını düşünüyorum açıkçası. Hani onların değil, kötü bir insan onların yerinde olsaydı yayardı. Siz o yüzden sırlarınızı arkadaşlarınıza vermeyin. Şu şekildeki yine. Bu olayı anlatmak istiyorum ama böyle birazcık üstü kapalı anlatacağım. Çünkü barıştık. Barışmadan önce sırf bu olayla ilgili ben video çektim ve o video sayesinde şu anda arkadaşlarımla barıştık. İsimlerini vermemde sakınca var mı? Sormadım bunu. Bir dakika, hayır. Neyse, isim verdiğim yeri keseceğim büyük ihtimalle. Allah'ım, kamera çok mu sallanıyor? İsim verdiğim yeri büyük ihtimalle keseceğim. Her neyse. Ee, işte iki tane en yakın arkadaşım vardı ve onlardan onlarla birlikte Eşref falan da. Eşref, Orhan, Ferhat da benim çok yakın arkadaşım. Hala onlar duvara vurdum ama küsmeden devam ediyoruz onlarla arkadaşlığımıza. Çok seviyorum üçünü de. Bütün herkesi seviyorum. Bütün arkadaşlarımı seviyorum. Sizi de çok seviyorum. Her neyse. İşte biz çok yakın arkadaşlık falan filan falan filan. Sonra içlerinden birisiyle ben kavga ettim. Sonra diğer arkadaşımız da onun tarafını tuttu ve ben boynu bükük yalnız olarak kaldım. dokuzuncu sınıfın son senesinde ki hani böyle bir şey olabilir. Gerçekten hani dokuzuncu sınıfın son döneminde, dönemin bitmesine iki hafta falan var. Biz kavga ettik, kanlı bıçaklı olduk. Dövüyorduk az kalsın birbirimizi arkadaşlar bir sıra yüzünden. Aynı sırada oturuyorduk, sıra kimin olacak diye yani.
Gerçekten. O yüzden şey yapmayın. Sırlarınızı hani en yakın can ciğeriniz bile olsa böyle en en önemli sırlarınızı lütfen paylaşmayın. Hani ailevi sırlar olur, başka bir sırrınız olur, kimseyle paylaşmamanız gereken bir şey olur. Bunu paylaşmayın çünkü her an küsebilirsiniz. Buna kimse sizin garantisini vermez. Yani bu benim yaşayıp da pişman olduğum bir olay. Sırlarım paylaşılmadığı için, yani ben en azından öyle düşünüyorum, paylaşılmadığını düşündüğüm için mutluyum. Ama sizinki paylaşılabilir. Bunu düşünerek arkadaş edinip ona göre sırlarınızı verin. İkinci madde pişman olduğum şey platoniklik arkadaşlar. Platoniklik yani ben hiçbir zaman karşılıklı birini sevdiğimi hatırlamıyorum. Ya biri beni sever ben onu sevmem ya da ben onu severim o beni sevmez. Gerçekten hep böyle yürüdü bütün... Hayır, böyle yürümedi. <laughs> Şu şekildeki okulda on ikisinden tut on birine, onuna, dokuzuna herkese ben dokuzuncu sınıfta aşık oldum. Yani her şubeden birine aşık olmuşumdur mutlaka. Hani bir hafta mesela birine takıyordum of işte falan böyle görmek için atıyorum on iki koridoruna çıkıyordum. Bendeki cesaret on ikinci sınıf koridoruna. Ondan sonra mesela iniyordum, sonra başka birini takip ediyordum falan. Çok platonik ve saçma sapan şeylerdi ve bunu hani aklınızda kurarsınız sürekli böyle hayaller falan kurarsınız ya. Yapmayın bunu çünkü bir süre sonra kendinize zarar veriyorsunuz. Ben bundan pişman olarak döndüm. En sinir olduğum şeye geldik. Hazır mısınız? Çünkü ben buna çok sinir oldum. Aşırı sinirliyim bu konuya. Umarım bu videoyu izliyorsunuzdur. Gönderme yapacağım kişi. Ben onuncu sınıf bu. dokuzuncu sınıf değil ama dokuzuncu sınıfta da başınıza gelir. O yüzden dinleyin diye anlatıyorum. Anlayın diye din söylüyorum. Dersimiz matematik. Benim matematiğim dokuzuncu sınıfta çok iyiydi. Yani sayısal seçe yok o kadar değil ama gözü kapalı T M seçebilecek kadar matematiğim muhteşemdi arkadaşlar. <laughs> Galiba çok dillendirdim, o yüzden nazar değdi. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Biz onuncu sınıfa geçtik. onuncu sınıfta gerçekten hiç şey elektrik ne denir bir şeylerimiz uyuşmadı. Enerjimiz, bir şeylerimiz uyuşmadı o hocayla bizim ve hani bilmiyorum ya, ben hani ne bileyim çok sevmiştim başta. Gerçekten çok fazla sevmiştim ama onun bana ısınamadığını düşünüyorum ve yanımda da sınıfın matematik dehası birinci dönem için geçerli bu. Doğa oturuyordu. Doğa birinci dönemde yardı ortalığı matematikte arkadaşlar. Hani ben yanında böyle şöyle bir şey kalıyordum, ezilip büzülüyordum. Sürekli sorulara kalkıyor. Ben hmm, evet, hmm, toplamasını da ben yaptım onun falan diyordum yani gerçekten. Doğa bence hocanın en sevdiği öğrenciydi. Gerçi ikinci dönem ben onu biraz bozdum. Matematik kötüydü ikinci dönem. Sonra biz sınavlara giriyoruz falan ya hani. Hoca da şey diyor, herkes hak ettiğini alacak. Benim için dersleriniz önemli değil. Hani beni dinliyorsanız ben size zaten geçiririm falan diyor. Ben de hani hmm diyorum. Hani matematiğim kötü anlamıyorum. Ama dinliyorum yani böyle gözlerim kapanıyor. Şu şekilde tutuyorum hani gözlerimin kapanmasın diye. Pür dikkat dinlemeye çalışıyorum birinci dönem bakın. Birinci dönem diyorum çünkü bu olay birinci dönem yaşandı. İkinci dönem pek de umurumda olmadı. Uykum geldiğinde yattım. Gerçekten hocalarınızla ters düşmeyin. Gerçekten. Dedi ki ben dedi sözlü notlarını şeye göre, sınav notlarınıza göre dağıtacağım dedi. Ben de tamam dedim. E-okuluma baktım elli yazıyor. Kalıyorum dersten ve hani bir belge alamıyorum o dersten kaldığım için.
Hani sorun yok diye düşündüm. Çünkü hani kendim yapmışım bunu, notları kendim almışım. Bana elli vermiş. Ama sonra ne yapsa beğenirsiniz. Uyuyan kişinin sözlüsüne altmış vermiş. Benim burada hakkımı aramam gerçekten çok adaletli bir şey. Ben bugüne kadar hani bir hoca bana düşük verdiği hiç yalvarmadım hocaya. Ama burada gerçekten hakkımı savunmak için hocanın yanına gittim. Ve bana dedikleri gerçekten hani gözlerimde olur ve ağlayarak sınıfa gittim. Ondan sonra ben hocanın yanına gittim. Ve dedim ki böyle böyle dedim, siz uyuyan öğrenciye dedim hani altmış veriyorsunuz, benim hakkım değil dedim. Ben uyumadan gözlerim böyle, böyle göstermedim tabii ki de. Zorla sizi dinledim dedim. Matematikten hiçbir şey anlamamama rağmen çözmeye çalıştım soruları ve siz de bunları gayet güzel gördünüz dedim. Ondan sonra bana şöyle baktı bir, e, seni sevmiyorum dedi. Ondan sonra ben de baktım, hani gayet düzgün konuşuyordum çünkü ben. Neden oldum böyle bir. Ondan sonra ya da gerçekten böyle bir şeyler dedi. Ondan sonra hoca da baktı, senin haktan, adaletten anlayışın dedi. E, arkadaşlarını sınıfta bırakmam mı dedi. Ondan sonra ben de evet dedim. Hani sonuçta bana düşük veriyorsanız onlara da düşük vereceksiniz dedim. Sonra hoca tam sınav, e, düzeltmeye gidiyordu, onların notunu da düşürtmeye. Sonra ben kıyamadım. Tamam dedim, kalsın dedim. Gittim sonra sınıfta ağladım. Gerçekten siz böyle yapmayın. Keşke düşürtseydi notunu. Gerçekten ben orada neden hocanın yanına gidip durdurttum ki hocayı? Ee, benim burada yapmam gereken aslında arkadaşlar gidip e, hoca hakkında şikayette bulunmaktı. Yani gerçekten bunu yapsam bence haklı bulunurdum diye düşünüyorum ben. Hani en azından hoca bir uyarılırdı. Çünkü hani sevip sevmemeye göre kimse not veremez. Hani beni sevmiyorsan da benim bunu yüzüme karşı söylemene hiç gerek yoktu. Sonra hatta sınıf benim şey yapıyorlardı. Ben sınıfta hakkımı arayacağım deyince düşük alanlar yine benim gibi. Çünkü benim gibi ders dinleyenlere genel olarak düşük vermişti adam. Ee, işte tamam biz senin arkandayız falan filan hiç de kimse arkamda durmadı açıkçası. Bunlara da inanmayın gerçekten. Hepsi yalancıydı yani. Ve şey diyorlar, hani Gülşah konuşacaktın, hani konuşacaktın, hani konuşacaktın, böyle böyle peşime geliyor. Aa korkak tavuk falan diyorlardı. Kendim için konuşacağım, size ne bir kere yani, değil mi? Bu birçoğunuzun yapacağı hata arkadaşlar. Net olarak bunu yapacaksınız yani. Yapmak zorundasınız öğrenciyseniz, tamam mı? Bunu en azından yapmışsınızdır liseyi bitirdiyseniz falan da. Bu arada ben liseyi bitirmedim, beni yeni izliyorsanız. Ben onuncu sınıftım, on bire geçiyorum bu yaz okullar açıldığında. Yaz değil, Eylül'de. Yazın açılacak gerçi. Neyse otuz biri yaz sayılmaz. Dersleri dinlememek. Dersleri önemsememek. Dizileri, filmleri, <laughs> handbolu, tiyatroyu derslerin önünde tutmak. O hayatıma verdiğim en kötü kararlardan birisi arkadaşlar. Hani dizi izleyeceğim diye ders iz-, şey yapmıyordum, atıyorum tekrarlamıyordum. Test çözmüyordum. Asla bir şey yapmıyordum. Yani ben gerçekten ortaokulda son gün çalışıp hep doksan üstünde alan bir öğrenciydim. Hani doksanı geç hep seksen üstünde alırdım. yetmiş aldım üzülürdüm.
Sonra direkt elli, yirmi, otuz, kırk, hani yetmişe gelince lisede sevineceğim aklıma gelmezdi hani notlarım. yetmişe gelince ortaokulda ağlayan bir öğrenci olarak. Gerçekten çok fazla, hani son gün çok fazla konu, konu birikiyordu ve bir yere kadar çalışabiliyorsun. Sonra okulda çalışmaya çalışıyordum. Okulda kafam iyice allak bullak oluyordu ve hani sürekli düşük, hani anlayabiliyor musunuz? Sürekli düşük oluyordu. Ama ikinci dönem hani birazcık şey etmiştim. dokuzuncu sınıfın ben ikisini de teşekkürle geçtim. onuncu sınıfta matematik yüzünden teşekkür alamadım. Matematikten kaldığım için, hakkımı aradığım dersten kaldığım için. Öyle yani derslerinize çok önem vermeniz gerekiyor. Gerçekten derslerime ilk iki sene önem vermediğim için çok pişmanım. Çünkü üniversiteye girmem için o benim için bir şanstı. Hani üniversiteye girmemi sağlayacaktı, arttıracaktı. Siz o yüzden dokuz ve onu, on bir, on iki gerçekten önemseyin. Hani ben önemsemedim. Yine bir örnek karşınızda. Önemseyin arkadaşlar. Önemseyin. Her neyse, biraz video karışık oldu sanki. Size bir sorum var. Böyle tripodla çekmeye devam mı edeyim videoyu? Yoksa e, bu camıma geçip yine o eski arka planda mı çekmeye devam edelim? Yoksa burayı sevdiniz mi? Bu arada arkamda söz oyuncuları var. Bunu başta söylemem gerekiyordu bakın. Bu dizinin birinci sezon kapağı. Bu Burak Sevinç Fethi. Şu Eylem Fethi. Şu Ateş. Şu Tim'in geliş sahnesi on ikinci bölümde. Şurada yine Eylem var. Meriç Aral. Şurada İlayda Ildır var. Neyse arkadaşlar, işin kısası bir de farklı video konseptleri yapmak istiyorum ama şöyle bir korku var içimde açıkça söylemek gerekirse. Hani siz liseyle ilgili videoları izlemek istiyor olabilirsiniz. Evet, bunda çok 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 haklısınız ve hani liseyle ilgili videolar çekmeye başladığımdan beri çok güzel yorumlar alıyorum. Artı olarak bir de çok güzel abonelikler geliyor. Yani istiyor musunuz farklı konseptte videolar, yoksa hani izlemeyiz liseyle devam et diyorsanız da gerçekten devam edebilirim. İstediğinizi söylerseniz gerçekten çok sevinirim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı, aşağıdan da zil butonunu açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.